Bakın size bir şey göstereceğim. Bak.
Evet.
Benim olduğum yere böyle gelin, tamam mı? Bu şekilde.
Sen yukarıda mısın abi?
İlk önce beni izleyin ama.
Neredesin abi?
Beni izleyin bir bak bak. Böyle.
Neredesiniz?
Sonra full yukarıya bakıp space'e basılı tutun, anladın mı?
<laughs> Bir dakika bir dakika, o atlayan kimdi aşağı?
Sıkabilirsiniz.
İyi, yukarıdan izliyordum da. <laughs> Kardeşim ayağımız takıldı ya. <laughs>
Else we need to discuss. Brecken was hurt pretty bad out there.
Herkesle aynı ekran var değil mi şu an?
Worse than he wants people to know.
Evet evet. Aha.
Lan sigaranın şeyine bak.
Kadın sigara
A blow to the head.
Sigara mı içiyor sadece, yuvarlak delik mi çekiyor?
Now he's starting to have seizures, and I...
ateşi var. <laughs>
Aha buldum Yusuf'u.
Köşede mi?
Tam zaten torbacı style ha. <laughs>
Ha nerede?
Ben de almadım.
Ha.
Bak şeyin üstünde.
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Çok fena. üç yüz yirmi iki hasarı var.
Ne oldu lan? Ay, yanıyoruz oğlum. Ben de diyorum niye can gidiyor?
Lan lan lan.
<laughs> Ulan var ya araya girdik az daha.
Alper tesisatçı ya.
<laughs> Artık güvendeyiz.
Artık güvendeyiz abi. Şöyle hayır. Bur Ne
Mermiyi harcamayayım neyse. Oğlum o ne lan?
yaptın abi?
Adam ikiye yardı.
<chuckles>
Oğlum o kılıcı kullandın.
Kılıcı kullandım yanlışlıkla ya.
Sonucunu gördün mü şimdi? Mutlu oldum. Adam ikiye yarıldı lan.
Tüh. <laughs> Lan bayağı iyiymiş kılıç.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir sürü kahve var burada.
A
Hepsini alın ha. Bunları satarız.
Aldık aldık abi.
Kuru kahveci Mehmet Efendi.
<laughs>
<laughs>
Alper ne yapıyordur Alper'e bak.
My little,
Ne yapıyorsun Alper?
Kart <laughs> İskambil oynuyorum.
<laughs> Oha hakikaten oynuyorlar lan.
Oyun var mı?
İzle, izleyelim biz de var.
Kareas.
Oğlum beleş.
<laughs>
Neredesiniz abi?
Biz sadece barbut atarız.
Evet atıyorum isteyene.
Abi bunun elinde güzel kartlar var. Yükseltme sakın. Kartlar gözüküyor mu?
Bunun elinde bir tane. <laughs> Aynen.
Oğlum bunun elinde hep aslar var lan. Bu kazanacak galiba.
Adam hep aynı şeyi atıyor. <laughs> Alper sana bakıyor lan adam.
Ha.
<laughs>
Geri alıyor. Bu nasıl oyun ya?
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Nasıl duruyorum?
my little Sammy. My little boy.
<laughs>
Kıyamet gelmiş. Kafayı yiyoruz hadi. <chuckles>
Ya içeride bir tane şey var ya, yaratık.
Lan bu ne lan böyle? <laughs>
Ananı avradını.
Nasıl kaçacağız?
Bunu
Söyle söyle.
Reisler spota koşun. Az önce <laughs> şey yaptık ya ev.
<laughs>
Alper arkanda, Alper, Alper arkanda lan, kaçma Alper. <laughs>
<laughs> Anın. Aa. Ev neredeydi? Ev neredeydi? Evdeki şey gitmiş. Ah. Aa.
Ayağımdan tuttu lan.
<laughs> Lan nereden kaçıyoruz? İşaret nerede?
Maviye gidin, maviye, maviye.
Arkana bak, arkana bakma, arkana bakma.
Koyu mavi. Bak koyu kırmızıysa, koyu kırmızıysa peşimizdeler demek.
Lan koşmuyor ki bu.
Aha valla ben yoruldum galiba, koşmuyor.
Takıldık gibi ya.
Gençler hemen sol altta adam var, kaçın. <chuckles> Merdiven nerede? Merdivenden çıkın hemen yukarı.
Lan.
E bura güvenli değil mi?
Yok tam değil.
Yukarıya mı çıkmamız lazım?
Oğlum çok tırsıyorum lan ki. Aa. Aa!
<laughs>
Alttalar görüyorsunuz mu? Parlıyorlar lan.
Geliyorlar. <chuckles>
Bak güvenli bölgedeyiz diye bir şey yapamıyorlar. Vay bir dakika yatak bulayım ya.
Yatılmıyor ki.
Ha şu odaya lan.
Üst ranza benim.
<laughs> Yanlış kişinin yatağına gidiyoruz oğlum.
<chuckles>
<laughs>
Bekleniyor diyor.
Aynen.
Şey, bu dördümüz buraya iyi sığarız.
Siz neredesiniz?
Gelin. Ben şöyle köşe başına yatayım da <chuckles> arkamı duvara vereyim.
O osurmak yasak. <laughs>
<chuckles>
Çıkarmadı telefonu.
Çıkaracak Ömer, ne haber?
Oldu.
İyi, çok şükür.
Çıkar cebindeki telefonu.
Bak şöyle. Buraya tutunuyorsunuz önce, tamam bak tutunuyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Sonra şuradaki lambaya ah çıkamadım mesela. Hah. Buraya çıkabildim.
Sonra
Sonra buraya. Güzel.
O taktikler güzel he. <chuckles>
Sonra şöyle, şöyle.
<laughs> Sabaha kadar deneriz herhalde biz burada.
Biz o şu klimaya çıkamıyoruz ya.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Aa çıktım sonra.
Sonra balkonlardan gel. Balkonlardan balkona zıpla yani. Bir oraya bir buraya. Bir daha geleyim mi Ömer, anladın mı?
Ya abi şuraya dur yapamadım ya.
Evet geri düştüm aşağı. Ömer şeyi mouse'u tam yukarı çevir de.
Aynen. Lav Hah.
Tutuyor öyle.
Çok iyi. Aynen. Az önce baktığın yere sola. Aynen.
E sonra.
<chuckles>
Sonra karşıya. Karşı arkanı dön. Hah. O tarafa doğru yukarı doğru zıplaman lazım. Aynen. Şimdi de arkana bakıp karşı balkona zıpla. Aynen. Geldin zaten. Buraya bak. Sonra buradan yukarı çıkacaksın. Haydi Ömer'im be.
Ya o b balkona çarpıyorum ya.
<laughs> Lambanın üstüne bakıp oraya doğru zıpla. Lambanın üstüne bak ama biraz. Onu hedefle, sonra mouse'un üstü şey yap.
Basık tut boşluğa da.
Kardeşim bensiz gidin ya.
Ulan Ömer ya. Yok bekleyeceğiz. Anca beraber kanca beraber.
Tam arkana dön. Space'e basık tut ama zıplayınca.
Heh.
Yes.
Ha, helal. <chuckles>
Ne yapacağım?
So aynen karşısı aynen aynen karşısı yukarısı. Evet çok iyi. Şimdi sola dön o karşı yukarıya. Aynen. Aynen karşıya.
Sonra karşıya. Sakın düşme. <chuckles>
Hah. Şimdi buraya gel böyle. En son buradan. İlk önce o ha ha. Oradan düşme ama sakın tamam mı?
Vallahi bak korkuyorum.
Hah hah tamam.
Ha.
Yallah bismillah.
Üf.
Of, bu ne lan böyle?
Oğlum fena bir şey lan bu.
<laughs> Oğlum.
<chuckles>
Vallahi fena sarıyor ama ya.
Bak bak şeyi zombi a, geliyor.
Dur ben ona vurayım sen fırlat Alper bekle. Ya hak.
Aç. <chuckles>
Ulan bu golf sopası var ya o.
<laughs>
Dur yardım edeceğim sana. Yardım et.
Ulan Ömer. <laughs>
Ya ben bunu zombi sandım abi.
Başka şey var mıydı? A, şurada da var bir tane.
<chuckles> Silah sık da gelsinler abi.
Bir dakika şey var mı zombi?
Aha biri daha aldı.
Lan at fırlat. <laughs>
<laughs>
Ama atacak.
Fırlat lan fırlat.
<chuckles> Ulan iyi vurdu ya. elli can kaldı.
Kılıcı deneyek bakayım. Üf! Oğlum bu kılıç çok güçlüymüş lan.
Sen daha denememiş miydin?
Kılıç felaket ya.
Yok şimdi ilk defa deniyorum kılıcı.
Ha. <chuckles>
A, öldüm.
Kaçakçı.
<laughs> Bekle kurtaracağım.
Fena öldüm hem de.
<laughs> Alper ölen sen miydin lan sana attım bu şeyi.
He. <chuckles> O havada uçan kimdi?
Ne oldu lan? Ben uçtum.
<coughs> Evet silahları harcıyoruz.
<laughs>
İkinci sağlam zor modda el yumruklarla gireceğiz herhalde.
Ya
Neyse elimizde uçan tekme var.
o zaman <laughs> biri yine bomba şey getiriyor ya.
<chuckles> Kaç. <chuckles> <chuckles> Adam tüp getir. <chuckles> A, şu ileride büyük mü lan o?